Peki bir şey soracağım sana Esra. Mesela şimdi herkesin ağzında ya o işte kadın kadına destek olmalı falan diye.
Hı.
Şimdi benim gözlemlediğim e, şey tabii ki de kadın kadına destek olmalı.
Hı.
Fakat bunu çok söyleyen kişiler hep hiçbir zaman kendi sektöründeki veya kendi yanındaki kadına destek olan kişiler olmadığını ben gözlemledim.
Hı. Hı.
Yani sözün meclisten dışarı tabii ki bu benim kendi iddiam.
Hı. Hı.
Yani kendi deneyimlerim de aynen o şekilde.
Kendi deneyimlerin de öyledir. Hı.
Mesela daha e, yardıma muhtaç olan ya da daha yardım eli uzatılması gereken kişi evet uzatılıyor.
Hı.
Ama şimdi yani daha mağdura yönelik bir şey bu tabii ki de.
Daha mağdura yönelik bir şey oluyor diyorsun.
Yani şimdi aynı yerdesin, işte C E O olacaksın ya da bir şey olacaksın, beraber rakipsin.
Hı.
Aa, ne desteği?
Hı.
<laughs>
Ben burada ne, ne hissediyorum?
Ya gerçekten ya da bizim meslekte de, benim mesleğimde de, senin mesleğinde de ben hiç öyle bir şey görmedim ve görmezsin de.
Yani evet, kesinlikle tabii ki olmaz mı? Tabii ki, tabii ki.
Onun için de bunlar söylendikçe ve onu söyleyen bazı kişileri çok iyi bildiğim için de böyle bir geliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çok haklısın. Ben bunun üzerine düş- düşünüyorum. Yani ben de düşünüyorum. Benim de bulunduğum sektör içerisinde rekabet çok fazla.
Tabii ki de.
Ee, rekabet belli bir noktada bence güzel bir şey. Yaptığın mesleği diri tutmana sebep oluyor evet, ama bu karşı tarafı ne kadar ihlal ettiğinle ilgili bir şey.
Tabii ki de.
Yani bir...
Aklının hırsının önüne geçmemesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Hırsının aklının önüne geçmemesi lazım, pardon.
Yani şey yapman lazım. Ee, belli bir rekabet içerisinde kalabilirsin ama onun sınırını ihlal ettiğinde ya da ona kötülük yapabileceğini hissettiğinde orada çekilmen lazım.
Aynen.
Yani bu senin insan, insan olmanla ilgili bir şey aynı zamanda. Ama ben yine şuradan buna bakıyorum. Anladığım kadarıyla bu rekabet hissini biraz eril bir dünyanın altında olduğumuz için yaşıyoruz. Erkekler arasında da bir rekabet var.
Tabii ki de.
Kapitalist düzende bu zaten sistemin getirdiği bir şey. Ama kadınlar arasındaki bu söylemi, erkeklerden sen şu, bu, bunu, böyle cümleler duyuyor muyuz?
Evet, bana bu da çok şey bir şey geliyor yani.
Duymuyoruz.
Yani evet, erkekler arasında böyle bir söylem yok ama işte
Duymuyoruz. Çünkü zaten sistemi yöneten o. Yukarıda olan o. Yani benim sistemim içinde de yönetenler erkekler.
doğru.
Kanal sahipleri, yapımcılar, yönetmenler. Ben bir kadın olarak bunların hepsinden onay almam gereken bir mesleği yapıyorum. Ve ben gibi bir sürü kadın. Ve dolayısıyla biz birbirimize rakip oluyoruz.
Tabii.
Ee, ve onlar bizim daha da rakip olmamız için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü bana mükemmel kadın olmam için sürekli bir şey İtiyorlar. Şöyle olacaksın, böyle olacaksın.
Acayip.
Dolayısıyla bu çok yıpratıcı ve acılı bir süreç.
Çok.
O, o, onun başı da oradan geliyor. Aslında aynı yerde kadın erkek işte o yüzden bu eşitliği, cinsiyet eşitliğini savunmasının sebebi o. Bu böyle yüzde elli yüzde elli bir dağılım olsaydı eğer belki bunlar olmayacaktı. Belki birkaç kadın yapımcı ya da kanal sahibi kadın çıkacaktı ve diyecekti ki ben böyle böyle kadınlar da var. Çok güzel, çok bilmem ne kadınların temsili de gerekli evet televizyonda ama böyle kadınların dizilerinin de olmasını istiyorum diyecekti. Bu gücü elde etmiş olsaydı. O zaman tek tip olmayacaktı herkes.
Der miydi?
Kesinlikle derdi.
Peki.
Öyle düşünüyorum. Ben ya ben böyle düşünmek istiyorum ya da bu benim böyle bir hayalim, fantezim de olabilir, bilmiyorum.